Merhaba Pokemon dostları, sizlerle birlikte yeni bir Pokemon Go Community Day videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz Community Day Pokemon Go'da her ay yapılıyor. Her ay bir gün mutlaka ayın ortasına doğru yapılıyor. Bazen gecikmeli oluyor, bazen öncesinde oluyor. Bu ayın Pokemon'u kafamın üstünde de yazdığı gibi Oshawott arkadaşlar. E, saat on bir ile beş arası, akşam beş arası Oshawott'lar çıkacak ortaya sürekli olarak ve bunların Shiny oranı da yüksek olacak. Ben bir taraftan da Shiny oranı yüksek, yani Shiny'sine bakıyorum. E, şu ana kadar benim video çektiğim an itibariyle saat bir buçuğa yaklaştı. E, maalesef işte Simge'yi parka götürdüm. Oraya gittim, böyle yaptım. Baba olmak zor <laughs> yani. Derken çok da bakamadım açıkçası. Yani şu ana kadar bir tane Shiny çıktı. O da az önce videoya başlarken şöyle bir baktım ve bir tane Shiny Oshawott'um oldu. Hatta Appraise'ına da bir bakalım. Oo, fena değilmiş ha. Güzel. Hemen bir yıldız atalım yanına. Gerisi şimdilik şunlara bir bakalım durum nasıl. Çöp, çöp. Yani şu biraz iyiydi. Bunu aldım şimdilik. Şunları silelim. Çöp oldukları için. Evet, bugün Oshawott avı yapıyoruz. Bu videoyu hemen yayınlayacağım. E, haber olmayan arkadaşlar da yani haber olsun diye belki duyurularımı kaçırmış olabilirler ama Community'de arkadaşlar artık yani Pokemon Go'yu takip ediyorsak öğrenmemiz gereken bir şey. Yani Shiny'nin en yüksek olduğu, en, oranının en yüksek olduğu dönem. Bu arada ilerideki şu Pokemon şeye, Gym'e de Pokemon koyamadım. Uzaklaştırdı ben oradan. Arada da yakalayalım. Evet, bugün bunu yapacağız. Birazcık Oshawott'tan bahsedelim. Community Day'de Oshawott nedir, necidir bilmeyen arkadaşlar vardır belki. Oshawott beşinci nesil başlangıç Pokemon'u, su türü başlangıç Pokemon arkadaşlar. Kendisi sürekli olarak suratı asık, böyle duran bir su samuru mu diyelim. Bu su samuru galiba, değil mi? Yani yanlışım varsa düzeltin. Ona benzer kemirgen su canlısı, öyle diyeyim. Ee, sevilen bir Pokemon aslında. Yani beşinci nesilde starterlar içerisinde ikinci sırada yer alabiliyor. Yani Snivy daha bir tık daha çok seviliyor galiba ama Oshawott da yine sevilen Pokemon'lar arasında. Bir taraftan da söyleyeyim. Şu Kriket'in ne alaka? Arada çıkmış oraya, anlamadım. Ekranım da birazcık dondu galiba. Evet, çıktıkça bakmaya devam edeceğiz. Evet, biri kaptı bu arada ileriyi. Neyse, kırmızı kapmış Allah'tan.
Pokemon'umuzu da bırakırız. Evet, Oshawott bu şekilde su türünde olduğunu söylemiştik. Gelişmişi Devot, bir gelişmişi son evrim ise Samurott şeklinde sıralanıyor. Bugün en azından altı tane Shiny yakalamak istiyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü üç tanesi evrimi için, hani kendisi ortası evrimi için, üç tane de home atmak için, yani Shiny Dex'imi atmak için istiyorum. Ama tabii ilk hedef üç tane, ondan sonra altı tane. Önce üç taneyi bir bulalım da ondan sonra düşünürüz diye düşünüyorum. Bu arada video anında da Shiny ortaya çıkarsa güzel olacak. E, Pokemon Go'da etkinlikler sürekli olarak devam ediyor arkadaşlar. Hepsini de duyuramıyorum. Bazen hani ben duyurana kadar etkinlik olmuş oluyor ya da yetişemiyorum hepsine. Ama Pokemon Go'da eğer oynuyorsanız oyunun içerisindeki haberlerden olur ya da Pokemon Go ile ilgili haber yapan yerler olur. Kaçırmayın derim. Yani sürekli olarak etkinlik yapılıyor Pokemon Go'da. Evet, bu arada e, galiba Shiny oranı bir tık e, azaltılmış gibi mi geldi yoksa bende mi bir şanssızlık var bilmiyorum ama bir iki arkadaşa da sordum. Onlar da çok fazla çıkaramamış. Bu arada bastım, bir daha bastım. Yani belki bir tık e, azaltmışlar da olabilir ya da bilmiyorum, şansı artık denk gelmemiş olabilir. Ama saat beşe kadar umuyorum ki en azından üç taneyi almış olurum. Oshawott aslında benim orta orta sevdiğim bir Pokemon. Yani öyle çok da aşırı sevdiğim bir Pokemon değil. Ben daha çok bu nesilde Snivy'yi seviyorum. Ateş sever olmama rağmen Tepig'i sevmiyorum. Yani herhalde tek nesiller arasında tek sevmediğim ateş starter'da Tepig'tir. Maalesef öyle. Arada yakalıyorum, hem I V'si güzel bir Oshawott çıkarız diye hem de kendi kasıyoruz bir taraftan da. Video süresi içerisinde umarım size Shiny'yi göstermiş oluruz. Zaten Instagram hesabımızdan arkadaşlar, Instagram, Twitter, YouTube topluluk kısmında bu tarz duyuruları yapıyorum. Eğer e, takip etmek istiyorsanız buralardan takip edebilirsiniz. Hemen e, şu tarafta internet sitemizin linki var zaten. İnternet sitemize girerseniz zaten hemen sağ kısımda bütün sosyal medya hesaplarımız var arkadaşlar. Oradan gidip bakabilirsiniz. Yani kısa yoldan. Evet, bu arada ben şey atmıştım, incense atmıştım. üç saatlik bir incense ama bakamadım tabii ki. Sabah atmıştım ama şu an kırk beş dakikam kaldı. Belki bir tane daha atarım, bilmiyorum şu an için.
Ama şu an e, yani çok fazla da Shiny'm yok açıkçası. Shiny çıkmıyor yani. Bir tane Shiny ile yola devam ediyoruz. Çöp çöp çöp. Yani I V olarak da çok müthiş çıkmadı şu ana kadar. Full I V beklemiyorum da en azından full'a yak-, full'e yakın bir şeyler olsa iyi olurdu diye düşünüyorum. Bir taraftan da Oshawott'lar sürekli çıkıyor ve evet. Videoda bir tane daha Shiny'yi böylelikle görmüş olduk. Güzel. Video süresi içerisinde size Shiny'yi göstermiş oldum. iki oldu. Devotumuz da oldu. Bu arada eğer bugün içerisinde Samurott yaparsanız arkadaşlar neydi? Razor, Razor Shell saldırısı. Razor Shell değil mi ya? Başka bir saldırının adı o muydu? Yani normalde olmayan bir saldırı elde ediyor arkadaşlar. Kısaca öyle diyeyim. Bakalım bu ne durumda? Çöpmüş ama shiny sonuçta. Bu arada iki yüz doksan dokuz kendim var. Güzel. Hemen burada birini evrimleştirelim arkadaşlar. Şunu hemen evrimleştiriyorum. Shiny Devotumuz da hemen olsun tabii ki, değil mi? E, bazen yorumlarda okuyorum işte ben bu tarz haberleri paylaştığımda işte diyorsunuz ki bunun shiny'si kötü, onun rengi kötü, bunun shiny'si işte alınmaya değmez falan gibi. Ben buna anlam veremiyorum pek arkadaşlar. Yani bu arada Devot da güzelmiş ha. Pek anlam veremiyorum çünkü arkadaşlar Shiny Pokemon yakalamak öyle yani sürekli yapabileceğiniz bir şey de değil yani. Çok da kısıtlı çıkan şeyler. Ele geçmişken niye yakalamıyorsunuz ki? Yakalayın dursun. Yok rengi kötü, yok şurası kötü falan demeniz garip geliyor bana. Özellikle benim gibi Shiny Dex yapıyorsanız ya da ileride yaparsanız bunlar çok büyük avantaj olur size. Shiny Pokemon yakalamak, bulmak çok kolay değil. Go zaten bu konuda sağ olsun bize çok büyük avantaj sağlıyor. Bir tanesini kaçırdım bu arada orada. Şunları yakalayayım da ortalıkta durmasın. Evet, aslında e, Community Day ile ilgili şeyleri söylemiş oldum. Yani bugün e, Oshawott, Oshawott hakkında bilgi verdik. Oshawott'un evrimleştirirsek bugün saat beşe kadar değişik bir Razor Shell saldırısını öğrendiğini biliyoruz. Galiba oydu. Tam yanlış hatırlamıyorsam oydu. Görselini paylaşmıştım zaten Instagram'da. Oradan bakabilirsiniz. Bununla birlikte e, tabii ki ekstra şeyler var arkadaşlar. Onları bilmiyorum, söylememe gerek var mı bugünle ilgili? Mesela şuraya girerseniz arkadaşlar, dur şuna da bakayım. Şuraya girerseniz Today kısmına geldiğinizde bakın arkadaşlar. Zaten burada e, ne oldu size anlatılıyor. İşte üç X P'ler çarpı üç, incense'ler üç saat, işte e, Rainy Lure modül açarsan daha çok geliyormuş galiba da Rainy Lure modül şu an açabilecek durumda değilim. İşte bununla birlikte bilet var bir tane, onu alırsanız değişik görevler var arkadaşlar. Fotoğraf çekerseniz beş tane yine Oshawott'tan çıkıyor. Bunu da size göstereyim. Arada soranlar oluyor bunu. Tabi burada yapabilecek miyim onu bilmiyorum ama fotoğrafa bastığımda ekranda ne çıkacak? Hmm. Evet. Maalesef şu an tabi gösteremeyeceğim bunu. Kim bilir nerede şeyi. Ha, burada çıkacak mı? Dur bakalım. Merhaba. <laughs> Yok, burada tabi masanın üstünde falan ha, oluyor galiba. Dur bakalım. Çok yakınmış arkadaşlar. Şöyle. Şöyle yapmaya çalışayım. Evet, bir tane fotoğrafını çektim böyle arkadaşlar. Fotoğrafını çektiğiniz zaman, evet kötü bir fotoğraf oldu ama bir tane daha Oshawott ortaya çıkıyor. Oturduğum yerden alan pek geniş değildi. Bu şekilde beş tane fotoğraf çektirerek yine Oshawott elde edebilirsiniz arkadaşlar. Bunların üçü de shiny değil. Evet, durum bu. Söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Çok da lafı uzatmak istemiyorum. Shiny de çıkardık tam videoda. Güzel oldu. Böyle altı tane, üç tane önceliğim var. Sonra altı tane çıkarmaya çalışacağım. Gün bitmeden, saat beş olmadan siz de ava çıkın diyorum. Oshawott'ları elde edin. Son iki tane çıkmış, onlara da bakalım. Sonra size veda edeceğim ve videomu editlemeye gideceğim. Ondan sonra kanalda yükleyeceğim videomu. Evet, sizi Shiny ile uğurluyorum. Üçüncü Shiny'mi de elde etmiş oldum. Bu arada oran düşük falan dedik ama <laughs> çıktı. Güzel. üç tane. En az ilk hedefimi video içerisinde tamamlamış oldum. Şimdi altı tane kasmaya gideceğim. Hadi bakalım, size de bol şans diliyorum arkadaşlar. Umarım istediğiniz kadar Shiny'yi elde edebilirsiniz. E işte idare eder diyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Gelecek videolarda, gelecek Community Day videolarında görüşmek dileğiyle.